Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere düzgün patik topuğu yapma teknikleri göstermek istiyorum. İki farklı teknik. Birisi topun arkadan gelerek düz olarak aşağı doğru inmesi, diğeri ise üçgen şeklinde yapımı. Önce bu tekniği göstermek istiyorum. Her iki tekniği de eşit ilmek sayısıyla göstereceğim. yirmi dört ilmekle parçama başladım. Bu yirmi dört ilmeği sekiz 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 şeklinde ayıracağım. Tam topuk kısmına sekiz ilmek bırakıyorum. Diyelim ki yeterince boy ördük. Bilek kısmından patiğin aşağı topuğa doğru iki, dört, altı, sekiz ilmek bir kenara. Bu kenardan da iki, dört, altı, sekiz ilmek diğer kenara ayırdık. Ön yüzden örmeye başlıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İşaretime kadar sekiz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şimdi işaretimi buraya aldım. Bu sekiz ilmeği de, topuk kısmının olan sekiz ilmeği de düz olarak ördüm. Diğer kenarın işaretine geldiğimde döndüm. Şimdi döndükten sonra ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıradaki ilmekleri şu işaretime bir ilmek kalana kadar ters örüyorum. Kenar ilmeklerime bir ilmek kaldı. Şimdi bu iki ilmeği birlikte toplayacağım. Bu yüzden işaretimi buradan çıkarmam gerekiyor. Artık ona ihtiyacım yok. Bu bir ilmeğimi şuradaki ilmekle birlikte iç kısımda, yani arka yüzde ters olarak kesiyorum. Döndüm. Ön yüzdeyim. Kestim ilmeği örmeden aldım. Yine işarete bir ilmek kalana kadar düz örüyorum.
Bir ilmeğim kaldı. Şimdi bu ilmeğimi şuradaki ilmekle birlikte kesiyorum. Bunun için işaretimi çıkardım. Ön yüzde yine yön aynı olabilmesi için bakın bu ilmeğimi şu kenar ilk ilmekle birlikte arka ipinin içinden düz olarak kestim. Her iki tarafta şuraya doğru yatış, yani üstte kalacak şekilde topuk kesme yapıyorum. Şu kenar ilmekleri içe alacak şekilde. Döndüm. Yine ilk ilmeği örmeden alıyorum. Bir ilmek kalana kadar iç yüzde aradaki ilmekleri ters olarak örüyorum. Bir ilmeğim kaldı. Artık yerleri belli oldu. Bakın kenardan ayrılmaya başladı. İç yüzde bu bir ilmeğimi yandaki ilmekle birlikte ters olarak kesiyorum. Şekillenmeye başladı. Döndüm. İlk ilmeğimi örmedim. Kestim, ilmeği örmedim. Diğer ilmekleri bu kenara bir ilmek kalana kadar dış yüzde düz örüyorum. Bir ilmeğim kaldı. Bu bir ilmeği kenar ilk ilmekle birlikte bakın düz kesiyorum, ancak bu iki ilmeğin arka kısımdaki iplerinin içinde. Yine döndüm bu şekilde iç yüzde kenar ilmeğimi yan ilmekle birlikte ters keserek, dış yüzde de arka ipinin içinden düz keserek devam ediyorum. Ve topum şekillenmeye başladı. Bu şekilde son ilmeğe kadar devam ediyorum. Tüm ilmeklerimi kapattığımda elde edeceğim sonuç bu. Şimdi topu bu şekilde kestik. Bakalım mankende nasıl duracak. Bakın şekil bu. Şimdi bu tekniği gösterelim. Yine yirmi dört ilmekle bu tekniği göstereceğim. Burada şunu söylemek istiyorum. Eğer bu tekniği uygularken ilmek sayınız çift sayı ise başlangıçta dört ilmekle başlıyoruz. Eğer tek sayı ise üç ilmekle başlıyoruz. Ben yirmi dört ilmekle tekniği göstereceğim için orta kısmına dört ilmek ayıracağım. Onar ilmek kenarlar içi ayırıyorum.
Şimdi yine ön yüzden tekniği gösterelim. İlk ilmeği örmeden aldım. Sıradaki işarete kadar olan tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. İşaretimi de aktardım. Şimdi bu tarafa başladım. Bu dört ilmeği ön yüzde ördükten sonra dönüyorum. Döndüm, artık bu işarete ihtiyacım yok. İlk ilmeği örmeden aldım. Arka yüzdeyim. Sıradaki bir, iki ilmeği ters olarak ördüm. Şimdi bu ilmeği bu ilmekle birlikte kesmem gerekiyor. O yüzden işaretimi çıkardım. Burada önemli bir püf noktası var. Şimdi kesmek istediğim iki ilmeğin yönünün iç tarafa bakmasını istiyorum. Bu yüzden kesmeden önce bu iki ilmeğin yerini değiştiriyorum. Bakın, ikinci ilmeği aldım. Birinci ilmeğin önüne geçirdim. Şu kenar ilmeğin önüne geçirdim. İkisini birlikte ters olarak kestim. Kestikten sonra bu kenardan bir ilmek daha ördüm ve daha sonra döndüm. Döndüm, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Aradaki ilmekleri şu kenar son bir ilmek kalana kadar ortada düz örüyorum. Ortada bir ilmeğimiz kaldı. Bu kenar ilk ilmekle birlikte kesmem gerekiyor. Bakın, normal düz örüyormuş gibi iki ilmeği birlikte ön yüzde düz olarak kestim. Yönümüz iç tarafa. Hemen yanındaki ilk kenar ilmeğini de düz ördüm. Daha sonra döndüm. Unutmayın, her kesmeden sonra mutlaka yandan bir ilmek daha örüyoruz. İç yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek kalana kadar topuk kısmında tüm ilmekleri ters örüyorum. Bir ilmeğim kaldı. Şimdi bu bir ilmeği şu kenar ilk ilmekle birlikte kesmem gerekiyor. Ters olarak kesiyorum ancak önce yer değiştiriyorum. Önce şuradaki ilmeği, şu kenar ilmeğini şöyle arka ipinden tutuyorum.
Bu ilmeği şişimden çıkardım. Önce bunu kenara taktım. Daha sonra bu ilmeği taktıktan sonra ikisini birlikte ters olarak kestim. Ve mutlaka kenardan bir ilmek daha örüyorum. Döndüm, ilk ilmeği örmeden aldım. Aradaki ilmekleri bir ilmek kalana kadar düz olarak ördüm. Topuk kısmından bir ilmek kaldığında kenar ilk ilmekle birlikte bakın normal düz olarak kestim. Bir ilmekte yandan ördüm. Kesme işleminden sonra mutlaka bir ilmek daha örüyorum. Döndüm. Bu şekilde devam ediyorum. Son ilmeğe kadar. Son ilmeğe kadar kesmeleri yaptığımda elde edeceğim sonuç bu. Bunu da kalıpta görelim bakın. Kalıba koyduğumuz zaman duruşu, topuktaki duruş kısmı bu. Şimdi her ikisini kalıpta görelim. Bakın iki tekniğin kalıptaki duruş şekilleri bunlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videom patik örgülerinde topuk kesme teknikleri üzerineydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımı paylaşmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler, hoşça kalın.